Şuna bir bakın. Orada gördüğünüz her bir nokta bir galaksi. Peki o galaksileri birbirine bağlayan çizgiler ne? İşte o kozmik ağ dediğimiz evrendeki en büyük yapı. Bu yapı bütün galaksileri, galaksi kümelerini ve hatta galaksi süper kümelerini birbirine bağlayan intergalaktik bir otoban gibi. Ve bu neredeyse tamamen görünmez bir yapı. Çünkü o ağın büyük bir kısmı karanlık maddeden oluşuyor. Şimdi dediğim gibi hem bu karanlık maddeden hem de bildiğimiz maddeden oluşan gaz iplikleri galaksileri ve galaksi kümelerini birbirine bağlıyor. Bu ipliklerin arasında akıl almaz büyüklükte boşluklar bulunuyor. O boşluklarda ya hiç galaksi bulunmuyor ya da çok az galaksi bulunuyor. Bunların hepsini modellediğinizde karşınıza şöyle köpüksü bir yapı çıkıyor. İşte evreni yaklaşık yüz megaparsek bir uzaklıkta gözlediğinizde gördüğünüz bu köpüksü yapı aslında evrendeki heterojen dağılımın sona ermeye başladığı nokta. Eğer evreni yüz megaparsekten, yani yaklaşık üç yüz milyon kere katrilyon kilometreden düşük ölçeklerde incelerseniz, işte yıldız sistemleri, galaksiler, galaksi kümeleri, atomlar, canlılık, insanlık, gezegenler falan gibi heterojen, yani düzensiz olarak dağılmış madde öbekleri bulabiliyorsunuz. Ama yüz megaparsek civarında azametin bitişi, yani end of greatness olarak çok havalı bir şekilde adlandırılan bir noktaya ulaşıyorsunuz ve artık evren oldukça homojen, yani düzgün dağılmış gözükmeye başlıyor. Bu nedenle size daha önceden anlattığım gibi doksan üç milyar ışık yılı veya yirmi sekiz bin beş yüz küsür megaparsek çapa sahip olan gözlenebilir evrenin tamamını bir bütün olarak gözleyebilseydiniz ve içindeki her şeyi aynı anda görebilseydiniz, öyle galaksiler, yıldızlar falan görmeyecektiniz. Tamamen düzgün dağılmış bir madde ve enerji yığını görecektiniz. Bir yerde bir atomun çekirdeği gibi. Evren içinde evrenciler sohbete katıldı. İşte bu yüz megaparseklik sınır içindeki en büyük yapı olan kozmik ağ çok uzun bir süredir sadece teorik olarak tahmin edilebiliyordu. Ama bu ağı oluşturan filamentleri daha iki bin on dokuz yılında yeni keşfettik. Çünkü bir sorun nereye bakmamız gerektiğini bilmiyor oluşumuz. Uzaya yayılmış yüz milyarlarca galaksiden birkaç on bin tanesini bile ele alacak olsanız bunları birbirine bağlayan çok farklı ağlar geliştirebilirsiniz. Mesela bu animasyonda yirmi yedi bin kadar galaksi var ve onları birbirine bağlayan üç farklı kozmik ağ modeli kullanabiliyorsunuz. Bu modellerdeki en ufak kaymalar tekil bir filament için trilyonlarca kilometrelik sapmaya karşılık geliyor. Bunlardan hangisinin doğru olduğunu nasıl bilebiliriz? Bir yöntem her bir modeli tek tek deneyip Hubble veya yakın gelecekte James Webb gibi teleskoplardan gelen verilerle karşılaştırmak. Karanlık maddeyi göremiyoruz ama onun kütle çekimi nedeniyle etrafında öbeklenmiş, Bildiğimiz maddeden oluşan az miktarda gazın ışıkla etkileşimine bakarak genel bir fikir elde edebiliriz. Tabii böylesine zor gözlenen bir şey için böyle onlarca model test edip de tek tek sınamak aşırı zor ve uzun bir iş. Keşke uzaydaki farklı noktaları birbirine verimli bir şekilde bağlayan, gerçek dünyanın rastgeleliğini de gözeten gerçekçi bir araç olsaydı. İşte bu konuya kafa yoran uzmanlar gerçekten de böyle bir araç olduğunu fark ettiler. Ama bu araç öyle kozmolojik büyüklükte bir nesne değil. Yaklaşık otuz santimetre büyüklüğünde bir protista. Physarum polycephalum. Namı diğer cıvık mantar. Cıvık mantarlar aslında mantar değiller. Bunlar protista olarak bilinen apayrı bir aleme mensup sıra dışı canlılar. Mesela cıvık mantarların hücreleri içinde sizdeki veya bendeki gibi tek bir tanecik çekirdek bulunmuyor. Çok sayıda çekirdek bulunuyor. Ama birbiriyle sıkı bir iletişim halinde olan bu hücrelerin oluşturduğu öbekler filamentler halinde uzayıp etrafa yayılabiliyorlar. Zaten bu görünümleri dolayısıyla ilk başta mantar oldukları zannedildi. Physarum polycephalum günümüzde özellikle de hücre hareketlerini, hücresel farklılaşmayı, kemotaksiyi yani canlılarda gördüğümüz kimyasallara yönelim davranışlarını, hücresel uyumluluğu ve genel olarak hücrenin yaşam döngüsünü araştırmak için dünya genelinde yaygın olarak kullanılan bir model organizma. Peki bu protistanın kozmik ağ ile ne alakası var? Şöyle, cıvık mantarlar besin bulmak için gövdelerinden uzattığı tendril dediğimiz filamentleri rastgele yönlere doğru uzatıp geri çekerek onlarla etraflarını algılıyorlar. Rastgele bir şekilde bir uzayıp bir kısalan bu kollardan biri bir besin maddesine denk gelecek olursa cıvık mantar o yöne doğru daha fazla malzeme aktarıyor ve böylece o cıvık mantar kolonisinin çoğu o yöne doğru büyümeye başlıyor. Böylece cıvık mantar besine doğru yönelmiş oluyor. Cıvık mantarların bu ilginç davranışı onları iki nokta arasındaki en verimli yolları bulmak konusunda bir uzman yapıyor. Öyle ki cıvık mantarları bir labirente koyup diğer tarafa besin bırakacak olursanız bu karmaşık labirentleri çok hızlı bir şekilde çözebiliyorlar ve bir labirenti her çözdüklerinde o labirentle tekrar karşılaştıklarında onu daha başarılı ve hızlı bir şekilde çözebiliyorlar. Yani hatırlayabiliyorlar. Hatta hatırlayabildiklerini birleştikleri diğer cıvık mantar kolonilerine aktarabiliyorlar. Bunun ne kadar şaşırtıcı olduğunu anlayabiliyor musunuz? Sinir sistemi ve beyne dair en ufak bir emareye sahip olmayan, hatta çok hücreli bile sayılmayan bir protistanın bir bebek veya hayvan yavrusu gibi problem çözebilmesinden söz ediyoruz. Bu kendi kendine organizasyon, yani self-organization olarak bilinen muhteşem bir fenomenin evrendeki en harika tezahürlerinden biri. Şimdi tüm bunların kozmik ağ ile olan bağlantısına geliyorum. Cıvık mantarların rastgele dağılmış besin maddeleri arasındaki en kısa yolları bulup onlara doğru yayılma davranışı kozmik ağın filamentleri boyunca oluşan galaksilerin birbirine bağlanma örüntüsüyle çok benzer dinamiklere sahip. E, galaksileri görüp ölçebiliyoruz, yerlerini bilebiliyoruz ama kozmik ağı direkt olarak göremiyoruz. O zaman cıvık mantarın yayılma davranışını bir algoritmaya çevirsek ve bu bilgisayar yazılımına otuz yedi bin galaksinin pozisyon ve kütle gibi verilerini sanki onlar cıvık mantarın yayılmak isteyeceği besin maddeleriymiş gibi yüklesek, cıvık mantarın yayılımı kozmik ağ hakkında bize fikir verebilir miydi dersiniz? Cevap evet. Santa Cruz'daki Kaliforniya Üniversitesi'nden araştırmacılar tam da bunu yaptılar ve bu dijital cıvık mantarın yayılımı şöyle bir model verdi. Sonrasında uzmanlar bu ağın doğru olup olmadığını kontrol etmek için Hubble teleskobundan gelen verilere baktılar. Çünkü artık nereye bakmaları gerektiğini biliyorlardı. Gördükleri gerçekten heyecan verici. Model öylesine isabetliydi ki cıvık mantarın kozmik ağın ipliklerini daha kalın oluşturduğu yerlerde gerçekten de daha güçlü sinyaller gördüler. Mesela kalın filamentlerin daha orta kısımlarına denk gelen yerlerde de sinyaller gerçekten daha güçlüydü. Peki nasıl oluyor da beyinsiz bir cıvık mantarın rastgele yayılma hareketi beyinsiz bir evrenin rastgele dağılmış gibi gözüken kozmik ağını yansıtabiliyor? Bunu anlamak için kozmik ağın başlangıcına gitmemiz lazım. Dediğim gibi eğer bu kozmik ağa daha uzaktan bakacak olursanız evrende bundan daha iri bir yapı olmadığını görürdünüz. Bu evrendeki galaksilerin doğduğu köpüksü yapı. O filamentler boyunca dağılmış gaz olmasaydı galaksilerde doğabilmek için ihtiyaç duydukları maddeye erişemezlerdi. Ve ilk etapta bariz olmayabilecek bir şekilde bu köpüğün oluşumu ta büyük patlama anına dayanıyor. Eğer şimdi de uzay zaman dokusunun herhangi bir noktasına müthiş bir zoom yapacak olsaydınız orada durmaksızın sanal parçacık çiftlerinin oluşup yok olduğunu görürdünüz. Bu parçacıklar on üç nokta seksen iki milyar yıl önce büyük patlama anında da oluşup yok oluyorlardı ve bu nedenle hiçbir şey olamıyordu. Ama bir noktada uzay zaman dokusu saniyenin katrilyon kere katrilyonda birinde katrilyon kere katrilyonlarca kat büyüdü ve bu nedenle o anda oluşan parçacık çiftleri birbirleriyle etkileşip yok olabilecekleri zamanı bulamadılar. Böylece evren dediğimiz şeyi oluşturacak olan madde doğmuş oldu. Kütle çekim nedeniyle bu madde kendi üzerine çökerek bazı noktalarda öbeklenmeye başladı ve bu öbekler bugünkü galaksilerin tohumlarını attı. Ama o öbeklerde sadece galaksiler oluşmadı. Aynı zamanda başta sözünü ettiğim baryonik madde tıpkı ölen bir yıldızın yaptığı gibi dışa doğru müthiş bir basınç dalgası saçtı ve bu dalga yeni doğmuş evrendeki madde boyunca yayıldı. İşte buna baryon akustik osilasyonları diyoruz. Bu dalgalar karanlık maddeyi etkilemiyor. Dolayısıyla karanlık madde o başlangıçtaki kütle öbeklerinin merkezinde kalmaya devam etti. Bu dalgalar sıradan baryonik maddeyi dışarı doğru ittiği için bunlar o karanlık maddenin etrafına saçıldı. Bu basınç dalgasının evren geneline dağılması büyük patlamadan yaklaşık dört yüz bin yıl kadar sonra oldu. Çünkü o noktada artık evren yeterince soğumuştu ve foton ayrıklaşması denen bir olay başlıyordu. Bu olay sırasında elektronlar protonlarla birleşerek hidrojen atomlarını oluşturdular ve böylece büyük patlamadan bu yana özgürce dolaşan elektronların sayısı hızla azaldı. Bu fotonların elektronlara çarpmaksızın uzay boşluğuna saçılabilmesini sağladı. Bugün kozmik mikrodalga artalan ışıması dediğimiz evrenin o ilk doğum fotoğrafı olarak düşünebileceğimiz şey işte bu şekilde yaratıldı. Ve bu sırada maddeyi dışa doğru iten basınç dalgaları da uzaya dağılmış oldu. Böylece maddenin uzaya yayılımı durdu. Merkezdeki karanlık madde etrafa saçılan diğer maddeyi üzerine çekerek çok ilginç bir desen oluşturdu. Merkezde çoğunlukla karanlık maddeden oluşan bir küre ve onun etrafında baryonik maddeden oluşan bir halka, yani bir hedef tahtası deseni. Bu desen öylesine önemli ki günümüzde galaksilerin evren içinde nerelerde dağılması gerektiğini sırf bu örüntüye bakarak bilebiliyoruz. Büyük patlamadan dört yüz bin yıl kadar sonra o hedef tahtasının etrafındaki çember dört yüz elli bin ışık yılı civarında bir mesafeye sahipti. Evrenin genişlemesiyle o mesafe şu anda beş yüz milyon ışık yılına çıktı. Bugün gerçekten de bu beş yüz milyon ışık yıllık mesafedeki halkalar boyunca çok daha yoğun galaksi oluşumları görüyoruz. Ve işte o halkalarda bugünkü kozmik ağın filamentlerini oluşturdu. Özellikle de onların kesiştiği yerlerde bol bol galaksi bulunuyor. İşte bu filamentler belli merkezlerin etrafına dairesel olarak saçılmış maddeden oluştukları için ulaştığı yeni bir besin öbeğinden dört bir yana rastgele uzanıp da bir diğer besin öbeğini, yani bir diğer kozmik filament kesişimini bulabilen cıvık mantar bu kozmolojik oluşum modelini neredeyse birebir taklit edebiliyor. Yani daha önceden de konuştuğumuz gibi çok basit doğa yasaları en küçük ölçekten en büyük ölçeğe durmaksızın kendilerini tekrar ederek çok karmaşık sistemleri oluşturabiliyorlar. Anlayacağınız beyinsiz bir cıvık mantar, yeryüzünün en önde gelen bilim kurumlarında araştırmalar yürüten astrofizikçi primatların kozmik sonsuzlukta tam olarak nereye bakmaları gerektiğini söyleyebiliyor. Bilim gerçekten baş döndürücü. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.